Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, dükkanımızdaki koltuklarımız eskidi bayağıdır, e, yıprandı. Sağa solu delik deşik oldu gördüğünüz gibi. E, üstünde de yırtılmalar var. O sırt yerlerinde falan. Ben de dedim bunu kendim bir yapayım her zamanki gibi. Seviyorum tabii böyle şeylerle uğraşmayı ve kendim yapmayı e, seviyorum yani. Sizler de buyurun izleyelim bakalım. Güzel, uğraş verici bir şey. İnsana huzur, mutluluk veriyor en azından. Sizler de bakın, en azından yardımcı olabileceğim bir şey varsa sorunuz falan sorabilirsiniz. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, buradan Sıla Oto Döşeme ve Branda'ya da teşekkür ederiz. Sponsor olduğu için. İyi günler. Malzemelerimizi tamamladık. Şimdi toplayacağız. Ee, eskiye göre tabii ki çok daha güzel oldu. İşte kullanmış olduğumuz malzemelerin kalitesine göre tabii kullanım değişir. Şimdilik bu kadar. İyi günler, iyi seyirler. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Hear the night storm young. Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight. Нэвтэрнэ. Ой, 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 ой.
Face in your face.
What the hell is going on down there?